Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni?
Dün yine seni yandım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi boşa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik bozayı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Kulaklarını son bir kez salla. Canım dostlarımdan bir haber yolla. Ayrılık gel boşa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşlar burada videoyu bölüyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar kanalıma bu sıralar hiç kimse abone olmuyor. Halen de 12 abone, 13 abonede kaldık. Lütfen kanalıma şuradan bir tane abone olun. O işte zilde tüm yapın. Tüm yapmayı unutmayın. Bakın hep unutuyorsunuz. Bir de şuradan lütfen bir 100 yaparsınız ya. Şuradan 100. Bir tane like ya. Bir tanecik ya. Bir kerecik basacaksınız. Bir saniyenizi bile almaz. Bir basacaksınız yeter. Lütfen bakın. Ne olur. Sizin için bu kadar videolarla uğraşıyorum. Lütfen. Bitmiş zaten. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.